Tayin yöntemleri. İsteğe bağlı tayinler iki tanedir. Biri iller arası hizmet puanı ile yapılan tayindir. İkincisi de bölge grupları tayinidir arkadaşlar. Bölge grupları tayini zaten detaylıca bir videoda profilimde paylaşmıştım. O videoya bakabilirsiniz bölge grubu tayini için. Bu videoda sizlere iller arası hizmet puanıyla yapılacak tayin yöntemini anlatacağım arkadaşlar. İller arası hizmet puanıyla yapılacak tayinlerde arkadaşlar 3+1 4. senede olduktan sonra arkadaşlar 6 ayda bir, yani yılda 2 defa boyunca bu tayine başvuru yapabilirsiniz. Bu tayine başvuru nasıl yapılıyor? Örnek veriyorum, ben İstanbul Başakşehir Çam ve Şakura'da çalışıyorum. 4. senem doldu. Bu tayin dönemine denk geldim. Başvuru yapacağım. Başvuruda tercih kılavuzu yine tercih kılavuzu gibi size yayınlanıyor. Anlayacak hangi hastane kaç kişi alıyor, hangi kurum kaç kişi alıyor diye. Siz tek tek yazıyorsunuz arkadaşlar. Verilecek tercih durumuna göre örnek veriyorum. Bursa Şehir Hastanesi'ne, Bursa'ya mı gitmek istiyorsun? Bursa Şehir Hastanesi, Bursa Yüksek İhtisas, Bursa Yüksek İhtisas, işte Gemlik vesaire vesaire, İnegöl vesaire vesaire diye tek tek kurum tercihi yapıyorsunuz. Ya da işte ASM denk gelirse ASM, TSM denk gelirse TSM, İSM, İSM açıyorsa İSM. Yani sizler tek tek kendi elinizle kurumu yazıyorsunuz iller arası hizmet puanı tayininde. Peki bu işte ben İstanbul'a atandım, örnek veriyorum farzı misal. İstanbul'un puanı 0 falan yazıyor arkadaşlar. O ek hizmet puanıdır. Normalde tüm illerin taban puanı 1000'dir. İstanbul'un ek hizmet puanı 0 olduğu için 1000'den varsayarsak işte 4 yıl sonra 4000 puanı oluyor. İstanbul'dan bir yere gidebilmeniz için 4 seneden sonunda diyorum. Yani 5-6 senede zaten her sene 1000 olduğu için artıyor. 4. seneden sonra başvuru yapacağınız için 4000 puanınız var. Bu puanla başvuru yapmaya çalışacaksınız. Benim gideceğim yere puanım yeter mi falan. Arkadaşlar böyle bir şart yok zaten. Her yere, istediğiniz her yere başvuru yapabilirsiniz. 81 ilin 81'ine de iller arası hizmet puanıyla başvuru yapabilirsiniz. Ama önemli olan şu arkadaşlar. Başvurduğunuz dönemde örnek veriyorum. Sen Bursa Şehir Hastanesi'ne başvurdun. Bursa Şehir Hastanesi tercih döneminde 25 kişi alıyor. Seninle birlikte oraya başvuran kişi sayısı 25. Hep herkes yerleşir. Kimin puanı ne olduğunun bir önemi yok. Alınacak kontenjan, açılacak kontenjan, tayin kontenjanı 25 ise başvuru sayısı 30 ise bu sefer hizmet puanına göre sıralanıyor. Hizmet puanının yüksekliğine göre sıralanıyor. Bundan dolayı da İstanbul'da olmak bir tık şansı azaltıyor zaten. Ama İstanbul'dan çıkış yok diye bir tabir yoktur. Mesela örnek veriyorum. Benim bir arkadaşım, benim bir bildiğim arkadaşım işte İstanbul'daydı. 4. senesi dolduktan sonra Bursa'ya tayinle başvurmuştu. Bursa'ya tayinle gitti.
Bu başvurduğunuz dönemdeki sizinle birlikte müracaat eden kişiler arasındaki bir arz talebe bağlı. Eğer arz talepte bir yığılma yoksa puanınız düşük de olsa yerleşme şansınız var. Özellikle işte Güneydoğu değilse, çünkü Güneydoğu'daki illerde örnek veriyorum Şanlıurfa'ya işte Diyarbakır'a mesela tayin başvurusu yapıyorsunuz ama Şanlıurfa'daki adam da Diyarbakırlı aslında Diyarbakır'a gitmek istiyor. Mardin'deki adam da Diyarbakır'a istiyor vesaire diyorum yani. Bu bölgelerdeki hizmet puanları da genelde yüksek olduğu için onlar 4 yıl sonra kendi memleketine geçmeye çalıştığı için genelde Güneydoğu bölgelerindeki kişiler bir tık daha yüksek kapatıyor. Her yer bu şekilde yüksek kapatmıyor zaten. Örneğin bu geçmiş dönemdeki iller arası hizmet puanına baktığımız zaman Ankara olsun, Bursa olsun, birkaç yer daha vardı. Erzurum muydu, Erzincan mıydı, İzmir, yani birçok yer İstanbul'daki elde edilen puanla çıkıldığı görülüyor. Ben puana baktığımda 4000 puanlı adam Ankara'ya gitmiş, Bursa'ya gitmiş, İzmir'e gitmiş. Birçok yere yerleşmiş zaten. Kesinlikle çıkış yok diye bir tabir yok. Başvurduğunuz esnadaki müracaat ve talep arasında bir seçim yapılıyor aslında. O şekilde bir önem arz ediyor. Yoksa çıkış yoktur. İller arası hizmet puanı bu şekilde arkadaşlar. 81 ile de başvuru yapma hakkınız var. Hiç işte puanım yeter mi yetmez mi diye bir algı yok. Siz o aldığınız puana göre başvuru yapıyorsunuz. Arz talep meselesi. O dönemde başvuru müracaatı azsa puanınız düşük olsa bile yerleştirirsiniz ama gideceğiniz yer çevre illerin puanı yüksek olan bir yerden geçiş sağlanacak bir yerse bu hizmet puanıyla biraz sorun yaşayabilirsiniz hizmet puanınız düşükse. Ama öbür türlü örnek veriyorum birçok il İstanbul'da elde edilen puanla çıkılmış görünüyor zaten. O yüzden imkansız diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bu gibi sonuçlara da yönetim genel hizmetlerinde falan bakabilirsiniz. Örneğin yazarsınız işte 2025 iller arası hizmet puanı tayin sonuçları diye vesaire diye. Bu tarz araştırmalar sonucu açıklanan kontenjanlar listesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada da atanılan puanları görürsünüz. Yani bu bir puanda bir şart yok. Lütfen burada karışıklık yaşamayalım. Bu konuda net olalım. İller arası hizmet puanı ile tayin de bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorunuz varsa da yorumlara yazabilirsiniz.